Merhaba arkadaşlar, bugün türevde zincir kuralından bahsedeceğiz. Y u'ya göre, u da x'e göre değişen bir fonksiyon olsun. Y'nin x'e göre değişimini bulmak istersek, y'nin u'ya göre değişimini bulup u'nun x'e göre değişimiyle çarpabiliriz. Amacımız bu eşitliği göstermek. Dy bölü dx demek, delta x sıfıra yaklaşırken delta y bölü delta x demek tanım gereği. Bu ifadeyi biraz düzenleyecek olursak buna eşittir. Delta u'ların sadeleştiğini düşünelim. Daha sonra bu limiti dağıtalım. Sağdaki limit tanım gereği du bölü dx'e eşittir. Yani u'nun x'e göre değişimi. Şimdi soldakine bakalım. Soldaki limitte delta x sıfıra gidiyor. Ama y u'nun bir fonksiyonu, x'in değil. Y, u'nun türevlenebilir bir fonksiyon olduğunu varsaydığımız için aynı zamanda sürekli bir fonksiyon, fonksiyon olmak zorunda. Örneğin rastgele bir u fonksiyonu çizelim ve şu aralıktaki değişimini inceleyelim. Burası delta x'tir. X'ler bu kadar değişirse u bu kadar değişir. Burası da delta u olur. Bu değişim sıfıra yaklaşırsa u'lardaki değişim de sıfıra yaklaşır. Yani delta x sıfıra giderken delta u da sıfıra gider. Ve delta u sıfıra giderken delta y bölü delta y demek, delta u demek, dy bölü du demek tanım gereği. Yani dy bölü dx, dy bölü du çarpı du bölü dx eşittir. İstediğimiz eşitliği kanıtladık.